Ya da orayı Meryem çekiyor. Hoş geldiniz. Tabii keseceğiz. Şöyle.
Buraya Kaymakam Bey'i de alalım. Bu tarafa. Yaver yanında. Yaver.
Evet, buradayız, alıyoruz.
İhmal etmeyelim hocalarımız. Sakın kestiler. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi tabii.
Takdir ederse Sayın Valimiz,
Sayın Valimizle de istişare edelim.
Onların takdiriyle bir yere Olur.
güzel bir yere asılmalı değil mi? Atatürk'ün şehrindeyiz. Milli mücadelenin başladığı şehirdeyiz ve Kültür Yolu projesindeyiz. Kültür Yolu projesinde 600'ü aşkın etkinlikler yaptık. O etkinliklerden en sembolik olanı az önce gördüğümüz üzere Atatürk posterini taş mozaikle işledik ve arkadaşlarımızın yardımıyla son mozaiği de bugün koyduk. Hatırlarsanız bundan 9 gün önce Kültür Yolu Festivali başladığı zaman bakanımıza ilk taşı koydurmuş ve ilk ilmeği attırmıştık. Bugün son ilmeği attık ve kilimden bir Atatürk posteri dokuduk ve son ilmeği Atatürk'e attırdık. Son mozaiği de yine Atatürk'e koydurduk. Atatürk'ün şehrinde böyle çok sembolik ve çok anlamlı bir etkinliği de gerçekleştirmiş ve bitirmiş olduk. Samsun'u da böylece Türkiye'ye bir Atatürk şehri olarak yeniden göstermiş olduk. Projemiz tamamlandı.
155 bin ilmek atacağız demiştik. İlk ilmeği Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a attırmıştık ve şimdi son ilmeği az önce Atatürk'e attırdık ve son ilmekle beraber 155 bininci ilmekle beraber Atatürk posterini ve kilimini bitirdik. Burada ise 55 bin. Neden 55 bin? Tabii ki Samsun'un plaka numarası. 55 bin mozaik koyduk burada hep beraber. İlk mozaiki yine festivalimizin başlangıcında Sayın Bakanımıza koydurmuştuk. Şimdi de son 55 bininci mozaiği az önce huzurlarınızda koyduk ve bitirdik. Böylece bu projeyi de tamamlamış olduk.